Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda beşinci sınıf Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersi birinci dönem birinci yazılı çalışma sorularına beraber bir göz atacağız. Bildiğiniz üzere bakanlığımızın yayınladığı bir genelge ile yazılı sınavlarında artık açık uçlu ve kısa cevaplı sorulara yer verilecek. Biz de bunu göz önünde bulundurarak elli tane soru hazırladık sizlere. Ve e, yazılımızın içeriği ilk dört haftayı kapsamaktadır. Yani dosya yönetimine kadar birinci ünitenin hepsinden sorumlu oluyor öğrencilerimiz. Hadi gelin bu elli soruyu beraber cevaplamaya başlayalım. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar, bilgi nedir? Açıklayınız. Bilgi, öğrenme, araştırma ya da gözlem yoluyla elde edilen gerçeğe verilen isimdi. Bilgi öğrenilebiliyordu ya da öğretilebiliyordu. İletişim nedir? Açıklayınız. Duygu ve düşüncelerin yazı, ses ve simgelerle aktarılmasına iletişim adını veriyorduk. Ben kısaca derslerimde demiştim ki bilginin bilgi alışverişi olayına biz iletişim diyelim. Nasıl yapıyorduk bilgi alışverişini? Konuşarak, yazarak ya da işaretlerle anlatarak, simgelerle göstererek demiştim. Gelelim üçüncü soruya. Dersimizin adı olan bilişim kelimesinin anlamı nedir? Bilişim dediğimiz şey arkadaşlar, bilginin teknolojiyle işlenmesi bilimine verilen bir isimdi. Bilişim bir bilim dalıydı. Bilginin teknolojiyle işlenmesini sağlıyordu. Gelelim dördüncü sorumuza. Bilişim kelimesi hangi iki kelimenin birleşiminden oluşur? Bildiğiniz üzere bilişim kelimesi bilgi ve iletişim kelimelerinin birleşiminden oluşmaktadır. Bilginin bili, iletişiminde işimi almışlar ve karşımıza yeni bir kelime olan bilişim kelimesi de geçmiş. Bu ikisini seçmelerinin nedeni de e, ne yapıyordu bilişim? E, bilim olarak bilgiyi işliyordu. Neyle işliyordu? E, e, teknolojiyle işliyordu. Ve bu genellikle de iletişim teknolojileri olduğu için de bilişim kelimesi bu iki kelimenin birleşiminden oluşmuş. Gelelim beşinci sorumuza. Teknoloji nedir? Açıklayınız. Teknoloji arkadaşlar, insanın bilimi kullanarak doğal dünyaya üstünlük kurmasına biz teknoloji diyoruz. Doğada var olan bir şey var. İnsan bilimin yöntemlerini kullanarak var olan bu sorunun üzerinde bir üstünlük kuruyorsa buna biz teknoloji adını veriyorduk. Gelelim teknoloji ile bilişimin birleşiminden olan kelimemiz bilişim teknolojileri ne demek ve açıklayınız. Adı üstünde arkadaşlar, bilişim biliminin kullandığı bütün teknolojilere biz bilişim teknolojileri adını veriyoruz. Gelelim yedinci sorumuza. Bilişim teknolojilerinin kullanıldığı alanlara üç tane örnek veriniz. Biz bilişim teknolojilerini arkadaşlar hayatımızın her alanında kullanıyoruz. Ama bunları genel kategorilere ayırırsak sağlık, eğitim, ulaşım, bankacılık, iletişim, askeri, güvenlik, evler. Siz bu maddelerden üç tanesini yazdığınızda bu sorunun cevabını vermiş olacaksınız.
Sağlık alanında kullanılan bilişim teknolojilerine örnek yazınız. Şimdi sağlık alanını dediğinizde aklımıza hastaneler geliyor. Hastanelere girdiğinizde hemen hasta kayıtlarda bilişim teknolojileriyle karşılaşıyorsunuz. Hatta hastaneye gitmeden bile e-nabız üzerinden kullanarak e, tahlillerinizi öğrenebiliyorsunuz. Ne yapabiliyorsunuz? Randevu alabiliyorsunuz. İşte e-nabız da bir sağlık alanında kullanılan teknolojidir. Bunun dışında e, arkadaşlar e, kullanılan sağlık alanındaki bütün cihazların içerisinde bilişim teknolojileri bulunmakta. Mesela M R cihazı, tomografi, hastaların tahlillerinin yapılmasında hepsinde kullanılan cihazlarda bilişim teknolojileri kapsamına girmektedir. Peki gelelim eğitim alanında kullanılan bilişim teknolojilerine örnek yazınız derseniz. Derslerimizi hatırlayın. Hangi bilişim teknolojilerini kullanıyoruz? Mesela akıllı tahta, notlarımızı öğrendiğimiz e-okul, ders anlatımlarını bulabildiğimiz E B A. Ee, bunlar belli başlı ya da kullandığımız Z-kitaplar. Bunlar hepsi bilişim teknolojilerine örnek olarak gösterilebilir eğitim alanında. Peki şöyle bir soru var karşımızda. Güvenlik kameraları, e-nabız uygulaması, A T M cihazları, insansız hava araçları. Verilen teknolojiler hangi alanlarda kullanılır? Güvenlik kameralarını ele alalım. Zaten sorunun içinde cevabı da var. Güvenlik kelimesi geçiyorsa hangi alanda kullanılır bu arkadaşlar? Güvenlik alanında kullanılır. E-nabız, e-nabız neydi? Sağlık bilgilerimizi öğrendiğimiz bir platformdu. Bakın sağlık bilgilerimizi öğrendiğimize göre bu hangi alanda kullanılır? Sağlık alanında kullanılır. A T M cihazları, A T M cihazlarının diğer adı bankamatik. Bakın diğer adını söylediğimde hemen hangi alanda olduğunu anlamış olmanız lazım. Bankamatik yani bankacılık alanında kullanılır. İnsansız hava araçları, biz bunları genellikle askeri amaçlı kullanmaktayız. Gelelim on birinci sorumuza. Bilişim teknolojilerinin kullanımının olumlu yönlerinden üç tanesini yazınız. Şimdi bilişim teknolojilerinin kullanımının olumlu yönlerini ben şöyle sıralayabilirim. Birincisi, bilgiye hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlar. Eskileri düşünelim arkadaşlar. Ben sizlerin yaşlarındayken ödev yapacağım zaman ansiklopedi karıştırmak ya da bir kütüphaneye gitmek zorundaydım. Ama şimdi siz ne yapıyorsunuz? İnternete yazıp direkt bilgiye ulaşabiliyorsunuz. O yüzden de bilgiye ulaşım hızlıdır. Daha hızlı iletişim kurmamızı sağlar. Eski çağlarda insanlar güvercinle haberleşmişler, mektupla haberleşmişler. Bunların hepsi zaman alan bir iletişim çeşitleriydi. Ama şimdi anında internet üzerinden ya da telefonla ne yapabiliyoruz? E, iletişim kurabiliyoruz. Zamandan ve paradan tasarruf sağlar. İşte mesela bilgiye ulaşmada kütüphaneye gidip e, kitaplar içerisinde bilgiye ulaşmak mı zaman daha çok zaman ve paraya ihtiyaç olur, yoksa evinizde internete girerek mi? İşte e, daha hızlı bilgiye ulaştığınız, daha hızlı iletişim kurduğunuz için bunlar zamandan hep tasarrufu sağlıyor. E bunun yanında da harcanılan e, para da mesela eskiden randevu almak için o yere gitmeniz gerekiyordu. Şimdi evinizdeki e, sistemlerden ya da telefondan randevuyu alabiliyordunuz. Ne oluyor? Yol parası harcayacaktınız mesela, paradan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Hayatımızı kolaylaştırıyor mu? Her türlü işlemi yapmadan daha hızlandırdığı için hayatımızı kolaylaştırıyor. Bilişim teknolojinin kullanımının olumsuz yönlerinden üç tanesini yazınız. Her şeyde olduğu gibi bilişim teknolojilerinde olumsuz yönleri var. Mesela çok uzun süreler kullanıldığında sağlığımıza zarar var. Ne gibi zarar var? Gözlerimizin e, bozulmasına neden olabiliyor. Radyasyon yaydığı için radyasyona maruz kalabiliyoruz. Her türlü bilgiye kısa sürede ve herkesin ulaşmasını sağladığı için bazen bilgiler kötü amaçlar için de kullanılabilir. İnternet ortamını düşündüğünüzde çok kısa sürede bilgilere ulaşabiliyorsunuz ve o bilgilerin içeriğinde bazen kötü amaçlı insanların yaydığı bilgiler de olabilir. Mesela bomba yapımı ya da <clears throat> kötü amaçlı bilgiler, kişisel bilgilerimiz gibi. Bu da ne olabiliyor? Her türlü bilgiye daha çabuk ulaşmak güzel bir şey ama bunların kötü amaçlı kullanılmaması gerekiyor. Uzun süre kullanıldığında iletişimde bir bozukluk oluyor. Artık işte birazcık e, her şeyi sanal ortamda gerçekleştirdiğimiz için e, yüz yüze konuşmalar, aile olan ilişkilerde de bozukluklar meydana gelebiliyor. Bilişim teknolojinin kullanımının olumsuzluklarını da bu şekilde sayabiliriz. Gelelim on üçüncü soruya. Bilişim teknolojilerini sağlıklı bir şekilde kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca yazınız. Şimdi bilişim teknolojilerinin en çok kullandığımız türü bilgisayarlar. Bir bilgisayarı kullanırken nelere dikkat edeceğimizi şöyle maddeleyebiliriz. Bir kere arkadaşlar belinizi destekleyen bir sandalye seçmeliyiz. Yani arkalıklı bir sandalye kullanıyoruz. Sandalye ve masa yüksekliklerimiz vücudumuza göre olmalı. Ne e, alçakta kalmalı ne çok yüksek olmalı. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Masamızın altında fazlalıklar varsa ayaklarımızın rahatlığı için onları boşaltıyoruz. Ayaklarımızın rahatlığı için bazen gerekirse ayak desteği de kullanabiliriz. Kan dolaşımının rahat olabilmesi açısından. Klavye fare kullanacaksak ikisi de masanın aynı e, yükseklikte olmalı ve fare ve klavyeyi kullanırken bileklerimizi düz tutmalıyız. Yani e, fare ve klavye yukarıda bir yerde olursa ulaşımda zor olacağı için kollarımızda ağrı meydana gelebilir. Bir de bileklerimizin tam düz bir şekilde masaya desteklenecek şekilde olması gerekiyor ki bileklerde ağrı olmasın. Ekran gözümüzle aynı hizada olmalı. Bu çok önemli. E, ne aşağıda ne yukarıda. Bunun nedeni yukarıda ve aşağıda olursa boyun kaslarımızın yorulması, daha fazla yük binmesine neden olacağı için. Ekrana ışık direkt gelmesin ve karanlık bir ortamda da ne yapmıyoruz? Bilgisayar ve bilişim teknolojileri cihazlarımızı kullanmıyoruz. Bu da arkadaşlar göz sağlığımız için geçerli. Gözlerimizi sık sık dinlendiriyoruz. Mesela yirmi dakika dikkatlice baktıysak yirmi saniye bir gözümüzü kapatıp açmayla dinlendirebiliriz. Ve uzun süreler bu cihazları kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? En fazla bir dakika, pardon bir dakika dedim pardon, <laughs> bir saat kullanıyoruz.
Ee, ve kısa kısa molalar vererek işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gelelim on dördüncü soruya. Resimdeki kişinin bilgisayar kullanırken yanlış yaptıklarını nasıl düzeltirsiniz? Açıklayınız. Şimdi bir kadını inceleyelim arkadaşlar. Kadın dikkat ederseniz bir kere dik oturmamış. İlk maddemiz neydi? Dik oturulacak. Beli desteklenmiyor bakın şu anda. Ona dikkat edeceğiz. Sanki ekran göz hizasında değil. Bunları düzeltmemiz lazım. Peki bunları nasıl düzeltiriz? Bir kere dik oturmasını sağlayacağız. Arkasına bir yastık koyarak belimizi destekleyeceğiz. Ekranın göz önünde olacak şekilde konumlandıracağız. Ya bunu bir masanın üstüne koyarak çalışacak ya da altına bir destek koyarak ekranı yükselteceğiz. Ve kullanım süresine dikkat etmesi gerekiyor. Fazla uzun süre kullanmaması gerekiyor. Bilgisayar kaç bölüme ayrılır? Bölümlerin isimlerini yazınız. on beşinci sorumuz bu arkadaşlar. Bilgisayar iki bölümden oluşuyordu. En çok karıştırdığımız şeydi bu bizim. Bilgisayar iki bölümden oluşur. Bu da neydi arkadaşlar? Donanım ve yazılımdı. on altıncı sorumuza gelelim. Resimde boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yazınız. Şimdi bilgisayar kaça ayrılıyordu? Yukarıki sorudan kopya çekelim. Donanım ve yazılım olmak üzere ikiye. Bakın burada yazılım yazmış. Demek ki şu kısma ne gelmesi gerekiyor? Donanım kelimesi geliyor. Şimdi donanımı da bir daha ikiye ayırmış. Biz donanımı, donanımların bulundukları yerlere göre ikiye ayırmıştık. Bir tanesi iç donanımsa diğeri ne olacaktır arkadaşlar? Dış donanım olacaktı. Yazılımı ise yine ikiye ayırmıştık. Her bilgisayarda olması gereken yazılıma sistem yazılımı, belli amaçlar için yüklediğimiz yazılımlara ise uygulama yazılımı adını veriyorduk. Bu şekli bu şekilde tamamlamış olduk. on yedinci sorumuza gelelim. Bilgisayarın elle tutulan gözle görülen parçalarına ne ad verilir? Bilgisayarın elle tutulan gözle görülen parçalarına biz ne diyorduk? Donanım diyorduk. Donanım ne demektir? Açıklayınız. Donanıma üç tane örnek veriniz. Yukarıdaki sorudan hemen e, kopya çekelim. Bilgisayarın elle tutulan gözle görülen parçalarına denir. Yani kısacası bilgisayarın parçalarına denir de deseniz ben kabul ederim. Neler geliyor aklınıza? Ekran, fare, klavye, hoparlör, yazıcı, tarayıcı, kamera, kulaklık, hoparlör saydım bir daha sayıyorum. Mikrofon, arkasından kasanın içine girersem anakart, işlemci, RAM, hard disk, güç kaynağı, bu örnekleri çoğaltabilirim. Bunlardan üç tanesini seçip yazmanız yeterli olacaktır. Donanım parçaları arasında iletişimi sağlayan donanım parçasının adı nedir? Ben bunu demiştim ki en büyük parçadır, karttır. Bütün donanımlar üzerine takılır. Bir de dedikoducudur demiştim. Bütün parçalar arasında iletişimi sağlar. Bu parçanın adı arkadaşlar anakart olacaktı.
Bilgisayarın beyni olan, onu yöneten donanım parçasının adı neydi? Bilgisayarın müdürü, beyni olan donanım parçasının adı işlemciydi. İşlemciniz ne kadar iyi olursa bilgisayarda işlerinizi daha hızlı halledebiliyordunuz. Yazı yazmamızı, bilgisayara emir vermemizi sağlayan donanım parçasının adı nedir? Bence bunu hepiniz cevaplarsınız. Neyle yazı yazıyoruz biz? Tabii ki de klavyeyle. Bilgisayardaki bilgileri kağıda aktarmamızı sağlayan donanım parçasının adı nedir? Kağıda aktarmak yani ne yapmak? Çıktı almak. Çıktıyı neyle alıyoruz biz arkadaşlar? Yazıcıyla alıyoruz. Bu sorunun cevabı da yazıcı olacaktı. Evet, resimde donanım parçalarının isimlerini yazmamızı istiyor. Şu gördüğünüz kare şeklindeki e, donanım parçasının adı işlemciydi. Bilgisayarımızın beyniydi. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ekran ya da diğer adıyla monitör. Bu da kasalarımızın arkasından hava geldiğen, gelen kısımdı. Bilgisayarımıza güç sağlayan bölümdü. Farenin adını hepiniz biliyorsunuz. Kasanın içini açtınız, en büyük kartla karşılaştınız ve bilgisayardaki parçalar arasındaki iletişim sağlıyor. Bunun adı da anakart. Ee, bilgisayarda yaptıklarımızı kağıda aktarmamızı sağlayan donanım parçası yazıcı. Yazı yazmamızı, emir vermemizi sağlayan donanım parçası klavye. Bilgilerimizin kalıcı olarak saklandığı hafıza birimimizin adı hard disk. Sesimizi duymamızı sağlayan kısım kulaklık ve bilgilerin geçici olarak kaydedildiği yerin adı da arkadaşlar RAM olacaktı. Evet, yirmi dördüncü soruya bakalım. Bilgisayardaki sesi duymamızı sağlayan donanımlar nelerdir? Neleri kullanarak siz bilgisayarda sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki kulaklık ve hoparlörü kullanarak. Bilgisayara yüklediğimiz her türlü programa ya da uygulamaya ne denir? Bilgisayara yüklediğin her türlü uygulamaya biz ne demiştik? Yazılım demiştik. Her bilgisayarda mutlaka yüklü olması gereken yazılım çeşidi nedir? Ee, bunu demiştim ki ben bilişim dersi için kim gerekli? Siz dediniz öğretmenim, yani istem öğretmen gerekli demiştiniz. Hani bunun önüne bir S atıyorduk biz, hatırladınız mı? Ne olacak bu? Her bilgisayarda olması gereken yazılımda sistem yazılımı. Benden aklınızda kalsın demiştim size. yirmi yedinci soruya geldiğimizde aşağıda verilen programların ne tür yazılım olduğunu karşısına yazalım. Paint resim çizmek için kullandığımız bir yazılımdır. O yüzden uygulama yazılımıdır. Windows e, masaüstü dizüstü bilgisayarlara yüklenmesi gereken yazılımdır. E, bu o, o olduğu zaman e, diğer yazılımları yüklediğimiz için bu bir sistem yazılımı çeşididir. Android cep telefonu ve tabletlerde kullanılan bir sistem yazılımıdır. Chrome ise internete girmek için kullandığımız bir yazılımdır. E, buna uygulama yazılımı diyoruz. Paint ve Chrome'u cihazınızdan kaldırdığınızda cihazınız çalışmaya devam eder. Çünkü onlar belli bir iş için yüklenmişler. Paint resim için, Chrome ise internete girmek için. Diğerlerini kaldırdığınızda ise arkadaşlar, silmeye kalktırdığınızda sisteminiz çökecektir. Neden? Çünkü bunlar diğer yazılımların yüklenmesi için gerekli olan sistem yazılımlarına örnek oldukları için.
yirmi sekizinci soruya geçelim. Bilgisayarda veri girişi için kullandığımız donanımlar ne denir? Burada kopyamız ne arkadaşlar? Giriş. Ne giri-, e, giriş olduğu için bunun adı ne? Giriş birimleri diyoruz. Bilgisayarda veri çıkışı için kullandığımız donanımlara ne denir? Bak burada da e, püf noktası ne? Çıkış. Bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Çıkış birimleri diyoruz. Giriş birimlerine üç tane örnek yazınız. Bilgi girişi için kullandığım birimler ne? Mesela yazı yazmak için klavyeyi, komut vermek için fareyi, sesimi kaydetmek için ne yapıyorum? Mikrofonu, e, görüntümü kaydetmek için kamerayı ya da bir kağıttaki bilgiyi bilgisayara aktarmak için neyi kullanıyorum arkadaşlar? Tarayıcıyı kullanıyorum. Bunlar e, giriş birimlerine örnekler. Diğeri ise çıkış birimlerine üç tane örnek yazmamı istiyor. Peki bilgi çıkışı olan şeyler neler? Mesela ekran var, görüntü çıkışı var. Yazıcı var, çıktı alıyoruz adı üstünde. Başka çıkış mesela ne çıkıyor? Ses çıkıyor. Nereden çıkıyor? Hoparlör ya da kulaklıktan çıkıyor. Bunlar da çıkış birimlerine örnek olarak gösterilebilir. Evet, böyle bir pano vermişler. Resimdeki boşlukları doldurmanın. Dikkat ederseniz hepsinden üçer tane yazmanızı istiyor ama ben fazla örnekler vereceğim. Az önce giriş birimlerini saydım aslında size. Klavye, fare, kamera, mikrofon ve tarayıcıyla ne yapıyorsunuz siz arkadaşlar? Kullanıcıdan bir bilgi bilgisayara aktarılıyor. Mesela yazı klavyeyle, fare komutları aktarıyorsun, kamera görüntünü aktarıyorsun, mikrofon sesini aktarıyorsun, tarayıcı kağıttaki bir bilgiyi aktarıyorsun. Bunların hepsi giriş birimi. Bilgisayarın bize bir şeyler aktardığı birimlere ise çıkış birimleri adı veriyoruz. Mesela ekran görüntüyü aktarıyor. Mesela yazıcı yaptığımız yazıyı, resmi kağıda aktarıyor. Yine bir çıkış oluyor bilgisayardan. Hoparlör ses çıkışı, kulaklıkta yine ses çıkışı. Bazıları ise arkadaşlar hem giriş hem de çıkış birimi olarak nitelendiriliyor. Mesela dokunmatik ekranı düşünün. Dokunmatik ekranına dokunarak komutlar giriyorsunuz. Siz kullanıcı bir bilgi aktarıyor bilgisayara. Ama ekran da size e, görüntüyü veriyor. Bu sefer de ne yapıyor? Bir çıkış var. Hem giriş var hem çıkış var. O yüzden biz buna hem giriş hem çıkış birimi diyoruz dokunmatik ekrana. C D, D V D, Blu-ray düşünürseniz bunların içerisindeki bir dosyayı bilgisayarınıza kaydederseniz giriş yapmış olursunuz. Ama tam tersi bilgisayardaki bir dosyayı bu cihazlara C D, D V D ya da Blu-ray'den bir tanesine kaydederseniz bu da ne oluyor? Çıkış birimi olmuş oluyor. Flash bellek de aynı şekilde. Flash belleğinizin içindeki dosyayı bilgisayara kaydederseniz giriş birimi, bilgisayardaki bir dosyayı flash belleğinize kaydederseniz ise çıkış birimi olacaktır. O yüzden flash belleği de hem giriş hem çıkış birimi olarak kabul ediyoruz. Gelelim otuz üçe. Klavye tuşlarından hangisi bir harf kadar boşluk vermemizi sağlıyor? Hatırlayın, klavye üzerindeki en büyük tuştu bu. Buna bastığınızda bir harf kadar boşluk bırakıyordunuz. Bunun adı arkadaşlar space ya da boşluk tuşudur.
otuz dört. Klavye tuşlarının hangileri silme işlemi yapar? Klavyede iki tane tuşumuz vardı silme işlemi yapan. Bir tanesi Enter'ın üzerinde bir ok işareti vardı. Yine büyük C N tuşlarımızdan bir tanesiydi. Adı Backspace. Bir de özel tuşlar takımı içerisinde bulunan Delete tuşu vardı. Bunlar da silme işlemi yapılıyordu. Backspace imlecin solundaki harfi, e, Delete ise imlecin sağındaki harfi silmemizi sağlıyor. Şimdi tuşlar verilmiş ve görevlerini istiyor. Enter tuşu, ne yapıyoruz arkadaşlar Enter'la? Yazı yazarken bir satır aşağıya geçmemizi ve onay vermemizi sağlayan tuşlar. Mesela e, internet adresini yazdınız. w w w nokta bilişim notları nokta net yazdınız. Enter'a bastığınız zaman onaylıyorsunuz ve site açılıyor. Bunun gibi onay vermemizi ve bir yazı yazarken de bir satır aşağıya geçmemizi sağlıyor. Caps Lock tuşumuz vardı klavye üzerinde. Bu arkadaşlar büyük küçük harf yazmanızı sağlayan bir tuş. Caps Lock'a bastınız, klavyenizin üzerinde ikinci sıradaki ışık yanıyorsa klavyeden büyük harf yazarsınız. Caps Lock'a bastınız, ikinci sıradaki ışığınız yanmıyorsa klavyeden nasıl harf yazarsınız? Küçük harf yazmanızı sağlar. Space tuşu az önce söyledik. Bir harf kadar boşluk bırakmanızı sağlıyor. Backspace arkadaşlar yine az önce bahsettik. İmlecinizin solundaki harfi silmenizi sağlıyor. Gelelim otuz altıncı soruya. Şöyle bir klavye tuşu var resimde. Klavye tuşundaki işaretleri nasıl yazarsınız kısaca açıklayınız. Şimdi bazı klavye tuşlarında üç tane karakter bulunduğunda nasıl yazıyorduk? Üstteki karakteri ne yapıyorduk arkadaşlar? Shift tuşuyla birlikte tuşa basarak yazabiliyorduk. Hemen onun altındaki e, şu, yani alt soldaki işareti yazmak istiyorsak sadece tuşa basmamız yeterliydi. Alt sağdaki tuşa yazacaksanız, e, şey karakteri yazacaksanız ise arkadaşlar Alt G R ile birlikte tuşa basmanız gerekiyordu. Bu şekilde ne yapabiliyordunuz? İşaretleri yazabiliyorsunuz. Hangi klavye tuşlarının tek başına bir görevi yoktur? Klavye üzerinde C T R L ve alt tuşlarının tek başına anlamları yoktur. Diğer tuşlarla kullanıldığı zaman bir anlam kazanır. Mesela C T R L A yaptığınız zaman tümünü seçersiniz. C T R L C kopyaladır. Alt F dört mesela açık olan pencereyi kapatmanızı sağlar gibi sayabilirim. Ama tek başına bu tuşların bir anlamı yok. Bilgisayarın anladığı sıfır ve birlere ne denir? Bilgisayar bildiğiniz üzere arkadaşlar işlemlerini yaparken sadece sıfır ve birleri kullanıyordu. Ee, buna göre gerçekleştiriyordu. İşte bu bilgisayarın anladığı sıfır ve birlere biz bit adını verebiliyorduk. sekiz tane bit nokta nokta, yani soru işareti yere ne yine gelmelidir. sekiz tane bite biz arkadaşlar bir byte diyorduk.
Hafıza birimlerini küçükten büyüğe doğru sıralarsak, hatırlarsanız merdiven şeklinde yapmıştım. Hatta bir de rap şarkısı yapmıştık. Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte diye. Küçükten büyüğe sıralamamız zaten buydu. Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte ve terabyte olacaktı. Sınavda bunların kısaltılmasını da yazsanız kabul ederim. K B, M, M B, C, G B, T B diye. Gelelim kırk bire. Dosyaları saklamaya yarayan birimlere depolama birimleri denir. Depolama birimlerine üç tane örnek veriniz. Şimdi günümüzden örnekler verirsek mesela ben size bir ödev versem, bana getirin desem ne yapıyorsunuz? Bir dosyayı alıyorsunuz, başka bir bilgisayara taşıyorsunuz ya da onun içinde saklıyorsunuz. Neyi kullanırsınız? Genel olarak flash belleği kullanırsınız. Eskiden beri neler kullanıyordu? Disket kullanılıyordu, C D kullanılıyordu, D V D kullanılıyor, Blu-ray kullanıyor. Mesela e, tablet ve telefonlarınızda kullandığınız hafıza kartları, harici hard diskler, bunların hepsi birer depo birimi. Sınavda sorarsam bunlardan üç tanesini seçmeniz yeterli. Verilen depolama elemanlarını kapasitelerine göre büyükten küçüğe sıralayınız. Disket, Blu-ray, C D, on altı gigabaytlık flash bellek ve D V D. Şimdi hatırlarsanız neden neye sıralayacakmışım? Büyükten küçüğe. Şimdi arkadaşlar bir bunların şeylerini hatırlayalım. Disket bir virgül kırk dört megabayt, Blu-ray yirmi dört gigabayt, C D yedi yüz megabayt, on altı gigabaytlık flash bellek, bir de neyim var? D V D'm var. D V D'nin ne kadar? sekiz gigabayt. Şimdi disket bir kere en küçüğümüz. Neden? Megabayt. Hatırlayın sıralamayı. Byte, kilobayt, megabayt. Evet, üçüncü katta oturuyor. Üstünde ablaları var, abileri var. Ne var? Gigabyte ve terabayt var. Byte olduğu için bu en düşüğü. Sonra ne var byte olan? C D. C D de byte olduğu için bunu da eledik. Kimler var gigabyte'lardan? Blu-ray yirmi dört gigabayt, on altı gigabayt, sekiz gigabayt. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki de Blu-ray. Blu-ray ile başlayacağız. Blu-ray en büyüğümüz yirmi dört gigabayt. Ondan sonra on altı gigabaytlık flash belleğimiz gelecek. Sonra D V D'miz gelecek sekiz gigabaytlık. Bakın gigabaytları bitirdik. Sonra kimler kaldı? Megabaytlar kaldı. En büyüğü ne bunun? yedi yüz megabaytla C D. Sonra ne? Disket. Bunları bu şekilde sıralarsak sıralamamız ne olacakmış? Blu-ray, flash bellek, D V D, C D ve disket. Büyükten küçüğe sıralamamız bu şekilde. Aşağıdaki depolama birimlerinin kapasitelerini karşısına yazınız. Disket arkadaşlar az önce vardı. bir nokta kırk dört megabayt bilgi alır. yedi yüz katı olan C D'de yedi yüz megabaytlık bilgi alır. Bunun yaklaşık dokuz katı olan D V D sekiz gigabaytlık bilgi alabilir. D V D'nin üç katı olan Blu-ray'de yirmi dört gigabaytlık bilgi alacaktır.
iki yüz elli altı kilobaytlık bir dosya disket depolama birimine yüklenir mi? Neden? Şimdi hatırlayın, disketin boyutu ne kadardı arkadaşlar? bir virgül kırk dört megabayt. Diğer dosyamız ne kadar? iki yüz elli altı kilobayt. Şimdi sıralamaya bir bakın bakalım. Hatırlarsanız ben merdiveni çizmiştim. Demiştim ki size. Alt komşu üst komşuya yatıya gidebiliyor. Onda kalabiliyor. Ama üst komşu alt komşuya gelemiyor. Bakalım şimdi. Biri kilobayt, dosya kilobayt, e, diskette megabayt. Yani kilobayt megabaytın içine gidebilir mi? Sıralamayı yapalım. Byte, kilobayt, megabayt. Kilobayt alt komşusu mu e, megabaytın? Evet. O yüzden ben kilobayt megabayttan küçük olduğu için bu dosyayı ne yapabilirim? Diskete yükleyebilirim. Bir disket bir virgül kırk dört megabayt kapasitesi vardır. Dosyanın boyutu iki yüz elli altı kilobayttır. bir nokta kırk dört megabayt iki yüz elli altı megabayttan büyük olduğu için ben bu dosyayı diskete yüklerim. on altı gigabaytlık bir dosya D V D depolama birimine yüklenir mi? Şimdi düşünelim arkadaşlar. on altı gigabaytlık bir dosyam var, D V D'ye yükleyeceğim. D V D'nin boyutunu az önce öğrenmiştik. Neydi? sekiz gigabayt. on altı gigabayt sekiz gigabaytın içine yükleyebilir miyiz? Gigabayt gigabayt ikisi eş birim olduğu için on altıyı sekize yükler misin diye soracağım bana. Hayır, yükleyemezsin. Neden? E, D V D'nin kapasitesi daha küçük olduğu için bu dosya yüklenmez. kırk beş megabaytlık bir dosya dört gigabaytlık flash belleğe yüklenir mi? Neden? Şimdi dikkat edin birimlere. Megabayt, gigabayt. Megabaytı gigabayta yükleyeceğim. Bakalım alt komşu mu ona bakalım. Byte, kilobayt, megabayt, gigabayt. Megabayt, gigabaytın alt komşusu mu? Alt komşusu. Alt komşu üst komşuya oturmaya gider mi? Gider. O zaman ne diyoruz? Biz bunu yükleyebiliriz. Neden yükleyebiliriz? Flash belleğin boyutu daha büyük olduğu için. Evet. Herhangi bir yazılımda kaydet dediğimiz anda oluşan birimlere biz ne diyorduk arkadaşlar? Dosya diyorduk. Dosyanın isimlendirmesiyle ilgili aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Hatırlarsanız dosyaları isimlendirmesi bize benziyordu. Bizim gibi bir adı, bir de soyadı vardı. Bizim adımıza karşılık gelen kısma biz dosya adı diyorduk. Soyadımıza karşılık gelen kısma ise arkadaşlar dosya uzantısı adını veriyorduk. Evet. Aşağıdaki dosya uzantılarının hangi programlara ait olduğunu yazınız. Doc arkadaşlar hatırlarsanız kime aitti? Word'e. P D F kitap dosyasıydı. P P T PowerPoint yani sunu dosyasıydı. Şeyden aklınızda kalsın demiştim. P Power'ın P'si, P Point'in P'si, T e, Point'in T'si demiştim. GIF hepinizin bildiği uzantılardan bir tanesi. Hareketli resim dosyalarına ver, verilen uzantıdır. M P üç yine bildiklerinizden arkadaşlar, müzik dosyası. Bu dört olursa, yani M P dört olursa ise video dosyası olacaktır. Hadi gelin son sorumuza bakalım. Klasör ne demektir? Bilgisayarda dosyaları daha düzenli tutmak için oluşturulan nesnelere biz klasör adını veriyoruz. Evet, böylelikle elli soruluk, e, çalışma kısımlarımızı bitirdik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.